Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gizem videosunun ikincisini çekeceğiz. Bildiğiniz üzere ben gizem videosu çekmiştim bir tane. Şimdi onun ikincisini çekeceğim. Önce burada mode off diyor ya, burada mode on yapıyoruz bunu. Burada olacak. Tamam. Olduğunu tabii şöyle bir ayarlayalım. Bak şimdi. Böyle çıkacaksınız. Şöyle çıkacaksınız. Videodan yararlandım. Böyle çıktığınızda şöyle bir dakika, böyle değil de şöyle yapacaksınız. Bir dakika, arkası battı bu sefer. Bir dakika, yoksa böyle daha mı kolay oldu? Az bakmam lazım. Böyle gel çıkarsın. Buradan. Evet, böyle daha kolay olmuş.
Televizyonu 19'a geçse oğlum, bir bakayım ne olmuş.
Video çekiyorum da şey.
Ne video mu?
Ha, video. Getireceğim biraz. Evet arkadaşlar. Burası. Bayağı açalım. Hemen göstereyim. Burası değil. Birinci burada değil. İkinci değil. Üçüncü arkadaşlar. Git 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 git. Şöyle. Hemen. Arkadaşlar. Hemen ilerleyeyim. Evet arkadaşlar, bak burası. Buna basacaksınız. Bir dakika ya arkadaşlar.
Arkadaşlar feneri açtım.
Bir dakika.
Feneri açtım. Şimdi arkadaşlar ona bastık.
Şimdi arkadaşlar ya
Önümüzde bir fener var. Şimdi arkadaşlar arabaya gitmeyeceğiz hemen.
has haydi oradan. Haydi canım, hemen de gelme be. Haydi.
Kendimiz geldi. Şimdi bu arabaya gidiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Koyduğumuz arabanın
Hemen geldi, hemen geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Koyduğumuz arabanın yanına
Hemen gelmeseydin be oğlum.
çıkamıyorum. Neden? Çıkamıyor. Tamam, önden çıktı.
Şu run yazısını gönderirse Allah'ın izniyle.
Evet, birinci haritamız burada. 9.'yu bulduk. 9.'yu bulduk arkadaşlar. Sonra buradan böyle tırmanalım. Tamam. Sonra arkadaşlar arabaya gidiyoruz.
Şimdi buraya gidiyoruz.
Araba nerede?
Arkadaşlar bugün
Araba yok. Araba yok. Dur Allah'ı seviyorsan dur.
burada bir masa var. Burada ihtiyacımız yok.
Ne olur öyle dur.
Bir silah almamıza gerek yok.
Ne olur Allah'ı seviyorsan dur abi.
Şuradan gidin, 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 gidin.
Gelmiyor.
Burada durun. Burada bir tane şey var.
Hı?
Harita toplamanız lazım.
Geliyor. Geliyor. Kaç.
Geri gidin. Buradan.
İzliyor arkadaşlar, geliyor.
Şöyle geri gidin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geri gidin arkadaşlar buradan. Dönün böyle.
Arkadaşlar geliyor.
Şöyle.
Geliyor. Yemin ederim geliyor. Silah alacak vaktim yok.
Burada arabayı buradan almıştık.
Geliyor.
Buraya gidin.
Tam arkamda hissedebiliyorum arkadaşlar. Tam arkamda.
Burada fener var elimizde zaten.
Hissedebiliyorum tam arkamda.
Gidiyorsunuz. Burada harita var. Buradaki haritayı da alıyorsunuz. Bitti.
Tam arkamda hissedebiliyorum.
Evet, 7 tane kaldı. Durun
Ya geliyor. Gelme artık, dur.
Otel var. Şimdi arkadaşlar otele gideceğiz. Otel var burada.
Allah'ını seviyorsan dur.
Allah çarpma çarpma.
Vallahi seni yaratan kurban derdim ama diyemem.
İşte
Maalesef.
seyirci açma zamanı.
Gelme ne olur. Git artık ne olur.
Buradan gidiyorsunuz otele. Buradan gidiyorsunuz. O Arkadaşlar burada böyle insan yatak yeri var.
Arkadaşlar geliyor. Ne olur.
Buraya gidiyorsunuz. Buraya basıyorsunuz yeşil düğmeye. Peki yani. Bir açıyorsunuz. O alta gidiyorsunuz. Alta iniyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bir kapı var. Bunu açıyorsunuz ve haritanız var.
Öldürdü ya.
Tamam. Yukarı gidiyorsunuz.
Öldürdü arkadaşlar ama siz bunu yaparak gizli silah kapabilirsiniz. Ben kapamıyorum.
Gitmiyorsunuz. Kapıyı kapatıyor.
Arkadaşlar gizli silah dediğim bu arada onun kodu var bilirsiniz.
Yani çıkın çıkın çıkın. Bir yukarı kata daha çıkın.
Ama yapamıyorum ben.
Burada arkadaşlar
Sürekli artık gelip bam bam yapıyor bana.
Rara Ukul bilmem ne Pro yazıyor. Burada bir tane daha harita
Bir dakika. Aklıma fikir geldi. Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Şurada hazırdan kapıları açsak da hiç uğraşmasak.
Burada arkadaşlar. Buradan bunu açıyormuşuz. Buradan geliyormuşuz. Yeşil düğme diyor. Yeşil düğme şu. Bastık. Ne oldu şimdi? Evet. Burasıymış arkadaşlar. Her şeyi hazır ettik de bir dakika. Ben ne yapacağım? Buradan geliyorum. Böyle gidiyorum. Yeşil düğmeyi açıyorum. Dolaba mı giriyorum? Dolapta gizli bir şey mi var? Ne var? Dolaba mı giriyorum? Burası açılıyor. Buradan böyle geliyorum. Buradaki şeyi alıyorum. Sonra gidiyorum. Anlaşıldı. Tamam. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bay bay. Daha uzun çekemem. Yoksa YouTube almıyor. Bay bay.